Herkese merhabalar. Bir süredir araştırmış olduğum lipödem teşhisi bugün bana konuldu. Nedir bu lipödem? Sizleri de bilinçlendirmek ve bilgilendirmek istiyorum. Çünkü ben bilmiyordum ve yıllardır inceltemediğim bacaklarım, selülit görüntüleriyle mücadele veriyordum ve inanılmaz aktif bir spor hayatım var. İnanılmaz diyetime sadık kalan, disiplinli bir insanım. Fakat ona rağmen sıfır beden, işte bel ama 38 beden bacak gibi böyle bir fiziğim vardı. Genetik bir rahatsızlık olduğu düşünülüyor ve bir yağ dokusu hastalığı. Aslında bu bir hastalık ve buna göre aslında hayat stilini değiştirmek gerekiyor. Diyetini bambaşka bu arada. Mesela hormonal şeyleri yemememiz gerektiğini öğrendim. Nedir bu? Maydanoz mesela ödem attırıcı değil mi diye düşünüyoruz. Hayır, maydanoz, keten tohumu, hurma gibi böyle bizim hormonlarımızı, östrojenimizi artıracak her şey aslında yasak. Dolayısıyla hem diyet hem fizyoterapistle şimdi beraber gideceğim. Vücuduma nasıl bir spor uygulamam gerektiğiyle de alakalı bilgiler öğreneceğim, alacağım. Bunu da size paylaşmak istiyorum ki belki benim gibi bir probleminiz varsa, yıllarca böyle uğraştığınız, inceltmeye çabaladığınız fiziğinizi belki lenf ödem ya da lipödemle teşhisi konularak hayat tarzınızı değiştirerek kolaylıkla değiştirebilirsiniz, güzelleştirebilirsiniz, sağlığa kavuşabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden öğrendiğim tüm bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum ki ben de çünkü keşfetime düştüğü için, Instagram'da keşfetime düştüğü için lipödem miyim acaba diye düşündüm ve bu şekilde buldum bunu. Belki ben de kimilerinizin hayatına dokunabilirim. Pozitif bir durum olur. O yüzden sizinle böyle sohbet havasında öğrendikçe kendimle paylaşmak istiyorum. Paylaşacağım. Takipte kalın.